Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Avustralya'nın güney sahillerinden gelen, dünyanın en büyük ve en pahalı istiridyelerinden biri olan Coffin Bay istiridyeleri hakkında ilginç bilgiler vereceğiz. Gelin bu devasa deniz canlılarını birlikte keşfedelim. Coffin Bay istiridyeleri nedir? Coffin Bay istiridyeleri, Avustralya'nın Coffin Bay kasabasında yetiştirilen özel bir tür istiridye. Bu istiridyeler yalnızca boyutlarıyla değil, büyüme süreçleri ve fiyatlarıyla da ünlüdür. Bildiğiniz normal istiridyelerle karşılaştırıldığında Coffin Bay istiridyeleri tam 1 kilo ağırlığa kadar ulaşabiliyor. Bu, neredeyse bir futbol topu büyüklüğünde bir deniz ürünü demek. Bu istiridyeler neden bu kadar büyük? Bu istiridyelerin bu kadar büyük olmasının nedeni Coffin Bay'in soğuk ve temiz sularında yavaş bir şekilde büyümeleridir. Ortalama bir istiridyenin yenilebilir boyuta gelmesi yaklaşık 18 ay sürerken Coffin Bay istiridyeleri tam 6 yıl boyunca büyümeye devam ediyor. Bu da onların çok daha büyük ve daha lezzetli olmasını sağlıyor. Fiyatları neden bu kadar yüksek? Peki bu dev istiridyelerin fiyatları ne kadar? Coffin Bay istiridyeleri, boyutları ve nadir olmaları nedeniyle dünyanın en pahalı istiridyeleri arasında yer alıyor. Bir tanesi yaklaşık 100 ila 150 dolar arasında satılıyor. Fiyatlar hem üretim sürecinin uzun olması hem de bu istiridyelerin çok sınırlı bir bölgede yetişmesi nedeniyle oldukça yüksek. Tadı nasıl? Bu kadar büyük bir istiridyenin tadı nasıl merak ediyorsanız, Coffin Bay istiridyeleri tazeliği ve denizden gelen hafif tuzlu tadıyla ünlüdür. Deneyenler bu dev istiridyelerin diğerlerine göre daha etli ve doyurucu bir lezzete sahip olduğunu söylüyor. Eğer deniz ürünleri seviyorsanız, Coffin Bay istiridyeleri sizin için mükemmel bir deneyim olabilir. Nasıl servis ediliyor? Bu devasa istiridyeler genellikle sade bir şekilde servis edilir. Üzerine sadece birkaç damla limon sıkılarak tüketilen Coffin Bay istiridyeleri en doğal haliyle tadılmalıdır. Şefler bu istiridyenin doğallığını korumak için mümkün olduğunca az müdahale eder. Coffin Bay istiridyelerini nerede bulabilirsiniz? Coffin Bay istiridyeleri özellikle Avustralya'da bazı özel restoranlarda servis edilir. Dünya çapında nadiren bulunur ancak lüks deniz ürünleri sunan bazı gurme restoranlarda bu eşsiz lezzeti tatma şansınız olabilir. Sonuç, dünyanın en büyük ve en pahalı istiridyeleri olan Coffin Bay istiridyeleri hem boyutları hem de benzersiz lezzetiyle deniz ürünleri tutkunları için unutulmaz bir deneyim sunuyor. Eğer bu devasa deniz ürününü tatma fırsatınız olursa denemekten çekinmeyin. Peki siz bu istiridyeyi denemek ister miydiniz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.